Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kick the Buddy çekiyoruz. Bu bizde dalga geçen küçücük kuklayı şöyle şöyle hareketlerde gebertmeye çalışıyoruz. Mesela arkadaşlar şu şöyle alalım. Mesela arkadaşlar burası kitaplarımız. Buradan şöyle silahlar alabiliriz. Mesela ben bir tabanca mı sadece?
Bir tabanca.
Bak. Bir dakika. Bunu mesela alabiliyorum. İnternet istiyor. O zaman boş verelim.
Neyse biz şimdilik parayla sonradan alabiliyoruz. Testere falan. Böyle gaz spreyi falan.
Piu.
Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorduk artık. Daha kaliteli videolar atmak için sizin için uğraşacağız. Kemal'le ben birlikte.
Şöyle sık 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 sık.
Kafadan vur.
S, O.
Uy maşallah abime.
Öyle.
Öldü. Para geliyor mu?
Gelmiyor. Geliyor mu?
Geliyor geliyor her sıktığında. Ha.
Başka neyler var? Şöyle bir şey var.
Lan böyle bir şey var. Sallıyor. Oy.
Bu pis eder lan.
Oo bu pis eder.
Nasıl tekte ölmesi gerekiyor?
Kafasına vuruyoruz bununla bir de.
Bu ne?
Günlük.
Aa, günlük ödülü var.
Aa 300 para. Oo.
Yarın da bu gelecekmiş. Dur. Ya arkadaşlar tatiliniz nasıl geçti? Söylemeyi unutmayın yorumlarda.
Arkadaşlar bizim tatil vallahi mük. PlayStation falan filan arkadaşlar.
Şunu geber artık ya.
Öldü Allah'a şükür.
Bu ne? Aa.
Ha bunlar açılınca para veriyormuş.
Bana verdi mi? Yok. O vermemiş 56. Niye? Bu ne? Aha, bomba.
Bomba. Hadi bir deneyelim.
Dur bir tane.
At diyor.
Piu.
Da.
Patla.
Bam. Bam.
Al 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 bomba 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 bomba. Bomba yağmuru. O o o o.
Oo.
Ya buna tekte ölmesi gerekiyor.
Ölmüyor.
Al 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 al.
Hocam hile var.
Bu ne?
Şey atıyor böyle çöpe atabiliyorsun onu.
Dur. Dur.
Hoca hile var.
Bunu nasıl? Aa, çöpe attım.
Bak çöpe at.
Al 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 al.
Hile var hoca. Oo, bam, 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 bam. Arkadaşlar bu ölmüyor.
Al bomba.
9 canlı çıktı adam.
Al sana bombe. Al sana bombe. Al.
Kahrol düşman, al sana bombe.
Düşman. Al al al. Güzel.
Bu güzelmiş. Sevdim ben bunu.
Arkada hayır nasıl ölmüyor? Bu ne? Aa.
Bal. Yani top.
Bıdı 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 bıdı.
Bunlar da şey, bütün şeyi dolduruyorsun, sonra da bu adamı sallayınca bunlara çarpıp şey oluyor. Salla bunu şimdi. Bak bak.
O çok güçlüler lan.
Aa, Öldürdüler.
geberdi. Geberdi.
Güçsüz bir silah gibi gözüküyor ama çok güçlü.
Ya ben niye Uzi kullanamıyorum?
Neyse biz...
Arkadaşlar ben bunu yarınki videoda alırım. Evet. Bakalım. Başka bir şeyler kullanabiliyor muyuz şöyle?
Aa, para gerektiriyor.
Vardı paramız. İşte itaat istiyor. Neyse biz silahtan devam edelim.
Arkadaşlar biz bunları plan arkasında, arka planda açacağız arkadaşlar biz bunları sonraki videoda. Ve size nasıl olduklarını göstermek için bir videosunu çekeceğiz değil mi Kemal?
Evet, hatta güzel bir silah alalım.
Şimdilik bu silahlarla gitmemiz lazım bence. Çünkü internetle silah açabiliyorsun.
Hatta arkadaşlar için sonraki video için şöyle bir şuriken açalım.
C4.
Ha doğru, ben bunu almışım. Bu objects'lerden mi? Arkadaşlar bunu alacağım. Baby cube ne alaka?
Bebek küpü ne alaka?
Sadece bir de şunu alırsam bence güzel olur.
He, biz alırız onu.
Ne bu? Aa, para. Dolar hem de.
Aa, şunlar ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor? Oha, parayla alabiliyoruz. 99'a kalkan alalım ona.
Ekstralar. Aa, dili Türkçe yapabiliyoruz mu? Yok. Vay canına. Ne? Dekorlar.
Dekorlar.
Oyun bayağı çeşitli arkadaşlar.
He arkadaşlar, böyle değildi bu oyunda.
Bayağı çeşitli.
Neyse biz işimize dönelim. En iyi yaptığımız.
Piu, piu.
Çık çık.
Bakın mermilerimizi takalım. Bam bam.
Bam bam.
Öze.
Öl.
Arkadaşlar Valorant videosu gelsin mi? Lütfen söyleyin.
Like atın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Şimdilik biz bu arkadaşı dövelim. Hala ölmedi ha.
Patakla. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam.
Öldü.
Öldü öldü. Güzel temizledik. Ama hala geri duruyor.
Kemal bir yerde bir şey vardı. 99 şey, buna yeni kostüm alabiliyordun.
Bu ne? Aa.
Şimdi sıksan bunu.
Kendi kafamı koyabiliyor muyum?
Arka planda biz bunu yaparız ha.
Evet yaparız. Yaparız. Ronaldo koyacağım kafasına.
CR7 mi? Yok o Messi koy. Ronaldo öldürülür mü lan?
Hadi 99 para olsun, şu gidip bir şey al kıyafeti.
Bakalım.
İşte orada bak 99. Bak artık böyle.
Yeni kıyafeti var artık. Daha güzel. Piu.
Hedef tahtası.
Bakalım.
Bakalım.
Şimdi şeyi de dövelim. Bir dakika. Yok burada değil. Bunu da dövelim.
Bom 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 bom.
Abi tekte ölmen gerekiyor senin.
Ölmüyor. Oha.
Tokatların kadar ölüyor. Bu. Ne zıp.
Tokat atmayla eşit galiba güçleri. Sen iyice vur kafasına. Vur vur vur. Bam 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 bam.
Bam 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 bam.
Piu piu. Hala ölmedi be.
Hoppa yapıştı.
Uy. Bir daha yapsana lan. Havada vur.
Kaldır, nasıl kaldıracağım? Dur zıplasın bir. Aa, çok zor.
Zıplamadı be.
Dur.
Hoppala. Bam. Bam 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 bam.
Ama bu kendisini iyileştiriyor.
Hoppala. Öldü.
Ha, öldü. Güzel.
Para geliyor ölünce bu.
Ha, para gelmiyor da ölünce şey oluyor. Bak bunları da iyice koy koy.
Koy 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 sonra çalkala.
Piu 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 piu.
Tamam.
Bak odayı bunlarla dolduralım.
Yeterince bu kadar koyabiliyorum. Salla şimdi.
Bıdı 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 bıdı. Öl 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 öl.
Bam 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 bam. Hala ölmedi bak.
Öl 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 öl.
Sana dayanıklılık mı gelmiş Kick the Buddy'ye?
Hı. Ben eskiden hemen ölüyordu.
He, kolaydı bunu öldürmek eskiden.
Ya ben Uzi'yi şey yapmak istiyorum.
Uzi'yi sonraki videolarda açarız.
Bam. Bas. Bam bam bam. Şimdi pusu resmen. Abi Türkçe konuşma getirselerdi.
He ya keşke.
Ama yok ya, bu küfür ediyor bazen.
Türk işçi.
Artık körsün.
Hala ölmedi ya.
Artık körsün. Allah kör.
Hala ölmedi. Hala hala. Kemal sen buna ağzına layık silahlarından birini getirir misin?
Ne versek ki? Al.
Vigörüzlerden var.
Bam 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 bam.
El bombası patla. Bam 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 bam. Bak patladığı gibi yenisini koy. Hep patladığı gibi yenisini koy. Her yerde patlasınlar. Öyle ölüyor anca.
Ölüyor bak bak.
Bam bam bam.
Artık kemiklerini görüyorum. Bam bam.
Kemikleri bile geberiyor.
Oğlum gel, geberdi geberdi geberdi.
Ha? Öldü öldü, tamam tamam.
Ama çok oha çok pis ölmüş.
Oha çok fena.
Büyüz çok tehlikeli bir silah.
Bir şey diyeyim mi? Aşırı fena.
Çok tehlikeli. Bum.
Bam.
Abi bunu tek dövmesi gerekmiyor bu figürüze karşı ha.
Bilmiyorum herhalde.
Ona gerekmiyor bu lan seni tek de figürüze karşı.
Iron Man herhalde.
Bak ölmüyor.
Yavaş yavaş.
Bu öldürmüyor. Bak ama bak bombayı koyuyorum. Pat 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 pat. Hadi patlayın artık ha. Pat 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 pat.
Kemal, hani az önce şey dedim ya. Iron Man dedim ya. Şimdi bütün Marvel fanları gelecek. Chat'te isyan çıkaracak.
Pat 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 pat.
Yorumlarda isyan çıkaracaklar.
Aha bak gene öldü. Gel bak aynı öldü. Gene kafasına bir şeyler geçmiş. Yazık lan Kick the Buddy'ye.
Gene.
Yazık lan.
O zaman neden yapıyor?
Bam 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 bam. Döv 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 döv. Bak dövmek bile şeyden daha iyi işe yarıyor bir gürzden.
He ya. Vigüz'den daha iyi işe yarıyor. Ama Vigüz de abi Vigüz'le öldürmesi çok eğlenceli.
Dur. Aa, tekrar gelmiş.
Bu gelmiş gene.
Bakalım.
Olacak. Oldu. Net.
Hayır.
Ah be. Net dedim bir de.
Hadi senin ağzını ben.
Bu sefer oldu.
Hayır ya. Bom.
Vallahi güzel.
Al sana bombe.
Kahrol düş lan. Al sana bombe. Hop şöyle bom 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 bom. Biraz daha sık, biraz daha.
Al.
Olmadı bu mala.
Bıdı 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 bıdı.
Piu piu piu.
Artık öleceksin. Öl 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 öl. Neyse arkadaşlar süremiz biraz geçmiş. Görüşürüz. Kick the Buddy'yi öldürdük. Bay bay. Kaçırmayın bu videoyu.